Merhaba. Bugün mantar ile oynayacağım. Daha önceden virüs ve um, bakteri ile oynadım. Um, ama virüs ve bakteriden sonrakilerin hepsi biraz unique hafiften. Daha farklılar. Um, bu yüzden onların her birini ayrı ayrı oynayabilirim belki. Ama bu sefer şimdilik mantar ile devam edeceğim. Şimdi mantarın kötü yanı yayılması çok güçsüz. Fakat iyi yanı yayılmasına yardımcı olacak bir yeteneği var. Ve eğer çok zorda oynuyorsanız biraz iş şansa biniyor, binebiliyor yayılma konusunda. Onun dışında yetenek olarak metabolik sıçrama kullanıyorum. Ee, sırf mantarın kendi yeteneğiyle iyi gitsin diye, anlayacaksınız birazdan sebebini. Ve Darwinci kullanıyorum çünkü e, yeteneklerimin ben maliyetinin artmasını engelledim, belirtilerin değil. Doğal olarak ben belirtilerin bir an önce mutasyon geçirmesini istiyorum. E, ben para harcamadan. Bu yüzden Darwinci ile gittim. Kara bonusu aldım. Çünkü genelde ışınlandığımız için e, ışınlanacağımız yerler genelde sonlara adalar kalabiliyor. Bu durumda karayla hızlıca ada olmayan yerlere gidebilmek bayağı karlı oluyor. Bu yüzden karayı seçtim. Burada yine bütün her yerde bir miktar arttırdım yayılmayı. Ve bu şekilde çok zor da yenmeye çalışacağız. Dediğim gibi yetenek kısmı biraz çok zor da şansa bağlanıyor. Ee, eğer bu oyunu eğlenerek oynamak istiyorsanız belki zor ya da normali tavsiye ederim. Ama çok zor biraz ekstra, nasıl diyeyim, ee, sizi zorluyor yani. Evet, çok zor, adından belli. Her neyse, biz kültür mantarımız ile dalalım oyuna. Şimdi aynı yerden başlayacağım hep başladığım. O da Mısır. Ve şöyle yapacağız. Burada bu yetenekleri deli gibi kullanmaya çalışacağız ve bütün dünyayı bombalayacağız. Ama ondan önce biraz belirti açalım ki kırmızı baloncuklardan ve pasif olarak bize gelen D N A bonusu daha fazla olsun. Ve ben genelde kültür mantarında merkeze, şuradaki organ yetmezliğine odaklanmak istiyorum. Çünkü bunların gitgide fiyatı artacak. Ben bunların fiyatının artmasını engellemedim. Ben yeteneklerin fiyatının artmasını engelledim sırf bunları spamlayabileyim diye. O yüzden bir an önce eğer organ yetmezliğine yakın bir yere gidersem mutasyon ile belki organ yetmezliğini zorlayabilirim. Hadi mutasyonla zorlayamadım diyelim, direkt satın alabilirim. O yüzden direkt e, buna dört vererek başlayacağız. Hemen biriktirelim D N A'yı dörde. Hemen ardından organ yetmezliğine doğru kıvrılacağız buradan. E, bu taraftan gitmiyorum çünkü burada altı istiyor, burada dört istiyor.
Son olarak bunu da alacağım. Bu biraz ölümcüllük verecek ama daha hani çok minik, e, çok minik miktarda insanlara bulaşmış, çok az bir ölümcüllüğü var diye insanlar çok sallamayacak. Aynı gerçek hayatta olduğu gibi. <laughs> Ve bu şekilde organ yetmezliğine bir yol açmış oluyoruz. Artık mutas-, mutasyonun buraya gitme şansı var ya da buraya falan bulaşma şansı var. Bizim için her türlü iyi. Şimdi bombardıman zamanı bütün dünyaya. bir, iki. Bunları sayacağım çünkü bazen oyun aynı country'ye, aynı ülkeye üst üste vermeye çalışıyor. Bu da doğal olarak e, vermemesine sebep oluyor. Bu durumda da biraz gıcık olabiliyor. Çok gıcık olduğu durumda da e, oyunu en başından yenilemek daha mantıklı. Şimdi bir, iki, üç, dört yapacağım. Bunu hemen açmayacağım çünkü bunlar da çakışabiliyor. Şu an dört tane gelmeli bana. dört tane geldi. Şimdi bundan beş tane gelmeli ama bu da beş tane olmayabiliyor. Yine kendiyle çakıştığı için. Ama oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Bir de bu. Şimdi buradan altı tane açacağız. Ve altısı da geldi. Güzel. Şimdi bir ne kadar dünyaya yayıldığımıza bakalım. Şöyle bakacak olursak bu kıtalara gitmişiz. Şurada bir adaya gitmişiz. Şu sağ üst biraz boş kalmış. Şunlardan biri ya da Rusya güzel olabilirdi ama yine merkezi kapsıyoruz. Bu adaların bölgesinde bulaşmışız. Güzel. Güzel. Burada beğenmezseniz bu kapladığınız alanı direkt en baştasınız zaten. Hemen yeniden başlayın çok zorda oynarken. Ee, çok zor altında oynarken çok zor problem olacağını sanmıyorum. Burada bunu açmayacağız. Bu bize beş tane rastgele ülkeye yine yayılmamızı sağlayacak. Ama geriye sadece beş tane ülke bırakırsak, mesela bulaşamadığımız adalar gibi, bunu açıp patlayabiliriz onların içine. Ama şimdilik biz bir an önce karadan yayılmayı, sudan yayılmayı ve havadan yayılmayı açacağız. Ee, belirtileri dediğim gibi mutasyona bırakacağım bir süre. O yüzden mutasyonu arttırmak adına da bu hayvanları, buradaki böceği ve bu ya buradaki kanı arttırabiliriz. Buradaki hayvanlar daha mantıklı önce. Özellikle bu. Tabii ki bu direkt karadan yayılma kuş olan ve kemirgen olan da kentsel bölgeler. Onlar da zor yayılması. Ama şimdi bu şekilde karadan yayılma, sudan yayılma ve e, havadan yayılmayı açtıktan sonra bir an önce ben soğuk, sıcak ve ilacı da açmak istiyorum birer defa. Belki soğuğu iki defa. Çünkü soğuğun iki defa açması ucuz ve üstteki ülkelere yayılmak zor zaten. Ee, burada sıcak ile başlayacağım çünkü benim başlangıç şehrim, daha doğrusu ülkem sıcak. Ve daha önce de dediğim gibi bir ülkedeki bulaşıklığı hızlı bir şekilde arttırırsanız o ülkeden gelen pasif D N A da artıyor. Bu durumda ben bir an önce eğer zaten fazla fazla yayıldığım bir ülkeyi hızlandırırsam daha fazla D N A elde edeceğim. Bu yüzden sıcak ile başlamak, sıcak upgrade ile daha mantıklı geliyor. Anemi mesela şey oldu. Bu kadar erkenden mesela <laughs> organ yetmezliği açılırsa kötü olabilir biraz ama o kadar da sorun olmayabilir. Çünkü bulaşıklığınız zaten çok fazla oluyor.
Yani hemen açılmasın, böyle bir birkaç şey sonra açılsa, e, yetenekli açtıktan sonra falan belki, belki biraz daha yayılım açtıktan sonra daha iyi. Bakalım. Belki organ yetmezliği hiç, hiç açılmayacak. Onu göreceğiz. Biz bir an önce sıcağa gidelim de artık. on bir istiyordu sıcak. Tamam, bundan sonra soğuk ve ilacı da açacağım. Yukarıdaki ülkelere bulaşmak dediğim gibi çok zor oluyor. O yüzden soğuğu ve ilacı açmak daha iyi. Ee, kırsal bölgelerdeki e, event geldi. Ee, kırsal bölgelerde şöyle, ben kırsal bölge bonusunu açarsam burada bana kırsal bölgelere ekstra bir yayılma sağlayacak oyun. Ama şu anlık çok paniğe gerek yok o bakımdan. Ben yine soğuk ülke ve ilaç, zengin ülkeler için ilaca odaklanayım. Soğuk ülkeyi önce açalım. Bir de ilaç açalım hemen. Ee, soğuğun ikincisini açmadan önce ben yayılmadan bir an önce e, su ve e, havayı arttırmak istiyorum ki olabildiğince yayılalım, geriye beş ülke bırakalım. beş ülkeye çünkü ışınlanabileceğiz. Önce suyu açacağım. Hemen ardından havayı açalım ve kombinasyonlarını da on sekiz ile açabileceğiz. Açalım onu da. Şimdi kırsal eventini tetikleyebiliriz belki. Ama kentsel de güzel olur aslında. Tam kırsala gidelim ya. Event geldi, onu tetikleyelim. Şu şekilde. Tetiklemek için ikinci seviyesini istiyor da olabilir. Ondan emin değilim ama. Şimdi ben kentseli açacağım. O da on sekiz istiyor. Bir an önce yayılmamız lazım dediğim gibi ülkelere. Şimdi mesela şu ülkelere yayılmak istiyorsam benim önce bunlara yayılıp karayla gitmem lazım. Ya da bir şekilde gemiler falan gitmesi lazım. O yüzden bir an önce de hani bu ülkelerin, yayıldığım ülkelerin içinde de yayılmam lazım. Ve bunlar onlara da yardımcı olacak. Burada hem mutasyonu arttırsın diye hem de ucuz diye belki bu alttakilere de gidebilirim. Bu kırsal bölgeyi tetikliyor, bu da fakir bölgeyi. Kırsala gitmek daha mantıklı. Ama bence şu anda, şimdi bakıyorum da hani aşağılara bayağı ele geçirmişiz şunlar dışında ama bunlar da zaten varız. Bunlara ışınlanabiliriz. Biz bence soğuğu bir kere daha açalım. Eee, şimdi şu böceği açmaya çalışacağım. Mutasyonlarım ne durumda? Hala böyle. Organ yetmezliği hala açılmadı kendi kendine. Açılmaya da bilir yani. Yapacak bir şey yok. Şunu da alalım. Hala o mutasyona uğramadı. Ülke durumu nedir? Az kalmış. Biraz daha bulaşabilirsek, e, şeye geç yapabiliriz. Tedaviyi biraz yavaşlatalım.
Biz artık öldürmeye başlasak iyi olur. Um, organ yetmezliği elli dört istiyor. Organ yetmezliği eğer şeyle açılsaydı daha iyi olurdu tabii ki. Um, mutasyonla, fakat olmadı. Şimdi ülke sayısı bir, iki, üç, dört, beş. beş olmuş. Bunu açalım üç D N A ile hemen. Ve son ülkelere de yayılalım böylece. Şimdi hiçbir ülke kalmadı yayılmadığımız. Şimdi biraz um, şeyle, cure ile, e, tedavi ile kapışacağız ve aynı zamanda e, ülkelere yayılmaya çalışacağız. Özellikle Kanada çok zor olacak bu noktada. Çünkü Kanada e, hem zengin hem de soğuk bir ülke. Yani o iki özelliği var sadece. Ben de bir tek bunu açabilirim onunla kapışmak için. O yüzden hadi bakalım. E, buradan genel olarak bir şey yavaşlatalım. E, tedaviyi. Bunun ardından tedaviyi yavaş yavaş yavaşlatıp biraz ölümlere salıp insanları. Öldükten sonra daha çünkü şey olacaklar. Buraya da gidebiliriz aslında tedaviyi yavaşlatmak için. Şu bölgeye. Ölümlerden de bize pasif D N A geliyor. Deliliği açmak isterim ama çok o kadar fazla D N A gelecek mi emin değilim ki geliyor bir şeyler. Delilik kendi açıldı, güzel. Şimdi Curry ile savaşmaya devam edelim. Biz ne kadar öldürürsek o kadar da yavaşlayacak. Ee, bu e, şey. E, nasıl desem, tedavi. Biraz onu bekliyorum aslında performanstan. O yüzden şu zengin ülke şeyini de alalım. Ee, Kanada'ya bir an önce yayılmak için. Şuranın en tehlikeli yer Kanada sanırım. Çünkü diğer yerler daha önceden dolacak. Bana öyle geliyor. Biz Kanada'da bırakalım fareyi. Um, yirmi üç lazım bir kere başlamadığı için. Onu da alalım. Şimdi bayağı yavaşladı aslında. Daha hızlı öldürmeye de çalışabiliriz. Bu iki öldürmeyi açmışız. Buna da açabiliriz. yirmi altı biriktirebilirsek. Daha da hızlı ölürler bu sayede. Açalım. Tamam. Buradaki sağ taraftaki güçlü öldürücülere gitmek biraz sıkıntı. Çünkü çok uzaktalar. Bunlardan açılabilir. Belki bu yirmi dörtlük açılabilir. Bunlar aynı zamanda bulaşıcılığı da arttırdığı için her türlü kârdayız. Tedavi de tabii ki hızlı hızlı ilerlemeye çalışıyor. Ama evet, başardık. Şu anki artıştan göreceksiniz ki <laughs> oldukça iyi bir performans sergiliyoruz. Şimdi yirmi dörde daha da hızlı öldürmeye çalışabiliriz eğer D N A birikirse. Birikmezse de yapacak bir şey yok. Ki birikmeyecek gibi. Zaten de bayağı hızlı öldürüyoruz. Daha ölümcüllük verebileceğim burada bir şey var mı? Çok da bir şey yok gibi. İzleyelim. Artık bu noktadan sonra D N A gelmiyor doğru düzgün. Bir şey de yapamıyoruz. Sadece ölmelerini bekleyeceğiz. Bir ölü belisi kombosu güzel.
Evet, bu şekilde. Kültür mantarıyla dünyayı fethettik. İlk başta ne kadar yayıldığınız biraz şansa bağlı. Eğer bir tarafta gruplaşmışsa yayılmanız e, kötü oluyor. O yüzden hızlıca bir restart atabilirsiniz. Hani böyle sol taraftaki kıtalardan biraz yayılsın, sağ tarafta biraz yayılsın gibi düşünebilirsiniz. Adalara yayılırsanız yine iyi ama genelde böyle büyük ülkelere yayılmak daha mantıklı oluyor ilk başta. Çünkü adalara bomba atabilirsiniz en son. Hepsine yayıldıktan sonra. En son benim yaptığım gibi son kalan adaların hepsine bomba attım. Evet, bu şekilde kültür mantarıyla da ortamı temizlemiş olduk. Ee, daha hızlı yapmak istiyorsanız <laughs> tamamen ekstra şansa bağlı her şey. Ee, bayağı restart atmanız gerekebilir ya da bas kaydet, yükle, kaydet, yükle, kaydet, yükle yapmanız gerekebilir. Ee, bir noktalarda ama gerek yok. Çünkü son seviyede zaten kazanmış oluyorsunuz. Çok zor seviyesinde. Ee, aynı şekilde mesela mutasyonla anında en başta şey mutasyona uğrasa organ yetmezliği daha hızlı yine kazanabilirsiniz. Ee, diyeceğim pek bir şey yok sanırım, evet. Kültür mantarı bu şekildeydi. Evet, en sonunda zaten bayağı bir gün, yaklaşık <laughs> yetmiş seksen gün şu Kanada'yı falan beklemeye gitmiş. Çünkü oralara çok geç yayıldık. Ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde.